Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Arkadaşlar lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin ki size vereceğimiz tüm önemli açıklamalardan ve tüm gelişmelerden haberiniz olsun. Yemin dizisi yeni bölümlerde neler olacak? Yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor? Reyhan hapishaneden kurtulacak mı? Reyhan diziden ayrılıyor mu? Dizi final mi yapıyor? Cavidan Hanım'ın tüm gerçek yüzü ortaya mı çıkıyor? Tüm bu soruların cevabı için lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar Yemin dizisi yeni bölümlerde artık Reyhan hapishaneden kurtulsun ve Cavidan Hanım hak ettiği dersi alsın diyorsanız videomuzu beğenin. Bakalım aynı fikirde olan kaç kişiyiz görmek isterim. Yemin yeni bölümlerde Reyhan hapishaneden kurtulamayacaktır arkadaşlar. Bunun sebebi ise o tahlil olurken onun çantasından ilaçlar çıkacak ve bir süreliğine daha hapishanede kalacaktır. Ve ilaçların Nebahat'ın koyduğunu hiçbir şekilde kanıtlayamayacaktır. Yemin dizisi yeni bölümlerde Emir yine üzgün olacaktır. Erhan ve Oya ise evlenecektir. Ancak evlendiği zaman Narin tüm gerçekleri söyleyebilir. Aslında Erhan'ın amacı Tarhun Holding'den ona da pay düşmesidir. Yemin dizisi final yapabilir. Peki ne zaman? Yemin dizisi iki yüz ellinci bölümde final kararı alabilir. Çünkü Karamel Yapım Emanet adlı yeni dizisine başlayacaktır. Arkadaşlar Yemin dizisi daha ayrıntılı video için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hoşça kalın. Lütfen abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı unutmayınız.